Keyifli Sofram mutfağından merhabalar. Ben Çizel Pezük. Bugünkü tarifim iftar sofralarının olmazsa olmazı çorbalardan klasik lezzetimiz yayla çorbası. Yayla çorbası için gerekli malzemelerimiz şöyle: 1 fincan pirinç kahve fincanıyla, 1 litre kadar su, 1,5 su bardağı yoğurt, 1 yumurta, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı sıvı yağ artı 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı toz nane. Pirinci güzelce yıkamakla başladım. Tencerenin altına açtım ve pirinci tencereye döküyorum. Sıcak suyum vardı, 1 litre kadar, onu ilave ediyorum. Pirinç kaynamaya başlasın. Ben o arada yoğurtlu terbiye yapacağım. 1 yemek kaşığı dolu dolu unum vardı. Yoğurda ilave ediyorum. Bir yumurta var. Yumurtanın sarısını da kullanabilirsiniz. Silmemesi için sarı kullanırsanız garanti olur ama ben hepsini kullanıyorum. Ziyan etmek istemiyorum yumurtayı. Bir yumurtayı tüm olarak kullanıyorum. Çok iyi çırparsanız sorun olmaz. İyice karıştırıyorum. Bir fincan kadar soğuk su ilave ediyorum açmak için. Blender yardımıyla da çırpabilirsiniz. Pürüzsüz bir kıvam çabuk elde etmek için. Tel çırpıcıyla da yapabilirsiniz. Terbiyemiz hazır. Şimdi pirinçlerimin kaynamasını bekliyorum. Kaynamaya başlayınca bir kepçe yardımıyla terbiyenin içine sıcak su alacağım. Biraz alıştıracağım terbiyeyi ve sonra içine döküp hepsini birlikte pişireceğim. Pirinçlerimiz açılmaya başladı. Şöyle bir iki kepçe alıp hızlıca karıştıracağım. Bunu niye yapıyorum? Terbiyemiz kesilmesin diye yapıyorum. Ayrıca tuz da koymadım. Tuzu da tabii önceden koyarsanız yoğurdunuz kesilebilir. Kıvamı bu şekilde. Şimdi yavaş yavaş çorbamı ekleyeceğim. Pirinçlerle birlikte pişecek. Kıvam alana kadar pişirecek. Çorbamız terbiyeyi aldıktan sonra bir iki taşım daha kaynadı. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde. Kısık ateşe aldım. Biraz daha kaynatıp tereyağı ve nanesini üzerine ekleyeceğim. Şimdi tuzunu koyacağım. Çorbamız hazır. Birer kaşık sıvı yağ ve tereyağı koydum kabıma. Kızınca naneyi ilave edip çorbamıza ekleyeceğiz. Nanesinin bol olması gerekiyor. Bu çorbanın özelliği mis gibi tereyağı, nane kokması. Çorbaya ilave edeceğim. Evet. Çorbamız hazır. Kıvamı bu şekilde. Mis gibi nane kokusu, tereyağı kokusuyla sunuma hazır. Yayla çorbamız servise hazır. Videomu beğendiyseniz beğeni atıp beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar.